<laughs> Merhaba değerli takipçiler. <laughs> Niye gülüyorum biliyor musunuz? <laughs> Kerem Bürsin'in hiçbir zaman <laughs> gizlemedik diyor ya Kerem Bürsin, ona gülüyorum. Ay bu çocuk beni öldürecek. Kerem Bürsin'i doğrucu Davut diyorduk. Hep doğrucu Davut, hep dürüst çocuk, düzgün çocuk. <laughs> Aşk konusunda meğersem aşk konusunda değişiyormuş. <laughs> Hande Erçel söz konusu olunca Kerem Bürsin farklı konuşabiliyor. Bunu anladık. Biz de ona göre tedbirli olacağız Kerem Bürsin'e bundan sonra. İlişkilerle ilgili konuşuyor. Hep şimdi bu şeyle ilgili kendisine ve Hande, çok affedersiniz ya, işte 3.30'da uyanınca sabahleyin böyle oluyor. Ve inanın o saatten beri de hiç dinlenmeden çalışıyorum. Çok yoğun bir şekilde. Bu videolar bitsin. Ondan sonra uzanacağım ve uyuyacağım. Nerede? Kerem Bürsin. Kendisine sorulduğu zaman ve Hande'ye sorulduğu zaman hep aşkı inkar ediyorlardı. Sevgili misiniz diye. Kamuoyu gittikçe onların sevgili olduklarına inanmaya başladı. Gittikçe daha fazla inanmaya başladı. Ben başından beri biliyordum ve söylüyordum. Ne zaman başı? Geçen yaz. 2020 yılının yaz aylarından beri. Temmuz'da söylemiştim ilk. Ve onlar sevgililer, onlar sevgililer, anladım onlar sevgililer diye hep söylüyordum. Kamuoyu o zaman hiç HanKer'i ilk kullanan benim, HanKer'i ilk söyleyen benim, HanKer ismini, o ikisinin ismini birleştirip aşk yaşadıklarını ima eden o ismi ilk ortaya çıkaran benim. HanKer, onlar sevgililer. Ekim'den itibaren bir kıpırdanma başladı. Önce fanlar, HanKer fanları oluştu. Onları birlikte sevgili olarak kabul eden ve iddia etmeye başlayan, onların sevgili olduğunu iddia etmeye başlayan, daha hiçbir gazeteci Aralık-Ocak ayına kadar onların sevgili olduğunu hiçbir gazeteci yazmadı, söylemedi, anlatmadı, paylaşmadı. Hiçbir gazeteci. Hiçbir gazeteci. Çünkü ortaya koyacak bir şeyler yok ki. Pek çok, maalesef pek çok arkadaşımız sığ düşünceli. Etrafında dolaşıp da sağından solundan delil araştırıp bulamıyorlar, toplayamıyorlar konuları. Ezbere konuşuyorlar. Birinin dediğini diğeri anlatıyor. Tekrar ediyor. Birisi diyor ki yok, Hande Erçel'in sevgilisi varmış. Hurra, herkes Hande Erçel'in sevgilisi varmış. Bu PR ilişkisiymiş Kerem Bürsin'le filan gibi böyle uyduruk uyduruk bir sürü şey çıkardılar. Hatırlayın ya. Aman onları boş verin. Şimdi gelelim biz Kerem Bürsin'e. Hande Erçel karavanda hazırlanıyor. Bu akşamdan bahsediyorum. Başlayacak olan dizinin yeni bölümü için.
Ve Kerem Bürsin de gazetecilerin karşısına çıkıp onların sorularını cevaplandırma görevini üstlendi. Centilmen bir erkek olarak ve gazetecilerin karşısına kral çıplak çıktı, çıktı. Kerem Bürsin çıktı. Ve gazeteciler soruları sormaya başladılar. Biz hep sorduk, öyle bir şey yok dediniz. Pardon, ondan evvel tatili sordular. Tatil çok güzeldi, çok güzel bir yermiş dedi. İlk defa gitti Kerem Bürsin Maldivlere. Gerçekten güzel yermiş dedi. Ondan sonra bir gazeteci sordu. Biz hep sorduk, hep öyle bir şey yok dediniz dedi gazeteci. Hiçbir zaman gizlemedik dedi Kerem Bürsin hemen gayet ciddi bir şekilde. O yüzden o şeylere gerek yok dedi Kerem Bürsin. <laughs> Hiçbir zaman gizlemedik ya Kerem, Allah aşkına ya. Ne kadar tatlısın Kerem Bürsin. Hiçbir zaman gizlemedik. Kerem Bürsin hiçbir zaman gizlemedik. Yani gizlemez olur musunuz ya? Her sorulduğunda hem sen hem Hande Erçel hep inkar ettiniz. Yok öyle bir şey dediniz. Hep, hep ama hep, hep, hep inkar, hep inkar. Hiç öyle bir şey yok dediniz her zaman. Şimdi biz hiç gizlemedik diyorsun Kerem Bürsin. Ama seni mi kıracağız? Ve bizim arkadaşlar hakikaten gazeteci, genç gazeteciler, ben bazen onlara kızıyorum acemiliklerinden dolayı. Sorulması gereken soruları sormuyorlar. Eveleyip geveliyorlar, saçma sapan şeyler soruyorlar bazen falan diye kızıyorum genç gazeteci arkadaşlar ama bu akşam hakikaten onlarla gurur duydum. Hakikaten bu sete giden Kerem Bürsin'in etrafındaki gazeteci arkadaşlarla o kadar nazik sorular sordular, o kadar kibar, incitmemeye çalışarak, Kerem Bürsin'in üzerine gitmeyerek. Mesela bu biz hep hiçbir zaman gizlemedik dedikten sonra hiç maytap falan geçmeden, hiç tebessüm, yani tebessüm etmişlerdir de soruyla falan onu böyle incitmeye çalışmadan falan hiç böyle harika bir şekilde Kerem Bürsin'e rahatsız etmeden Kerem Bürsin'i konuyu geçiştirdiler. Çok güzel, çok takdir ettim. Zaten bütün Türkiye biliyor. Hiçbir zaman gizlemedik. Bunun doğru olmadığını bütün Türkiye biliyor. Çok gizlediniz Kerem. Hep gizlediniz Kerem. Biz de o zaman hep böyle iyiye yoruyorduk. Ya yapımcı istemiyor, dizi zarar görmesin diye filan. Ama herhalde artık dizinin bundan zarar <laughs> görmeyeceğini, göreceği zararı senaristlerden gördüğünü, bundan da daha kötü olamayacağını, ikilere kadar düştü dizinin reytingi. Anlamış olacak ki yapımcı da serbest bıraktı. Zaten aşk yaşadığınızı bilmeyen kalmadı. Her şey her tarafından belli oluyor. Her şeyinizden belli oluyor. Maldivlere de gittiniz. Orada da zaten Birlikte olmanız dünyanın bir ucunda her şeyi ispat ediyordu. Artık gizlemeyelim demiş yapımcı da belli ve bugün de sete birlikte geldiler ve kameraların karşısına geçti Kerem Bürsin. Gazetecilerin sorusuna şey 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 diyerek cevap verdi. Çünkü biraz mahcup, her ne kadar biz hiçbir şey gizlemedik dese de biraz mahcup. Ama mahcubiyetini de işte insanın doğası üste çıkarak azaltmaya çalışıyor. Gazeteciler de ona hak verdi ve üzerine gitmediler. Nasıl başladı diye sordular. Siz mi açıldınız dediler Kerem Bürsin'e. <laughs> Çok tatlı bir soruydu o da. <laughs> Kerem Bürsin ne diyeceğini şaşırdı. <laughs> Ay Kerem ya. Ay siz mi açıldınız? Asıl açıldınız. Ondan sonra siz mi açılmıştınız? Hiçbir zaman gizlemedik. Baştan beri dost olduk. Çok yakın iki arkadaş olduk. Ya ne olduysanız oldunuz artık. Zaten söylemiyorsun, anlatmıyorsun. Anlattığından da Kerem, gizli kapaklı anlatmaya çalıştığın için anlattığından da bir şey anlaşılmıyor. Kusura bakma. Çünkü söylediklerinin başı burada, arkası bilmem nerede. Arada da bir sürü şey söylüyorsun. <laughs> Olmaz böyle bir şey. Olmaz böyle bir şey. Bu arkadaşlar da <laughs> sadece bana gülme malzemesi çıkardılar bu röportajdan. Yani ne aşkın nasıl başladığını anladık, ne ilk kimin kime açıldığını anladık, ne zaman başladığını anladık. Yani size göre ne zaman, ben biliyorum ne zaman başladığını da size göre ne zaman. Uzun bir süre oldu mu diye soruyor gazeteciler. Gazeteciler biliyor tabii. Ondan sonra en azından benim yazılarımı okuyorlar, videolarımı izliyorlar o genç arkadaşlar da biliyorum. Oradan da biliyorlar uzun süre olduğunu. Uzun bir süre oldu mu diye sordular. Şey oldu, bir takım şeyler gelişti. <laughs> Ya Kerem ya, sen çok yaşa mi? Şey oldu, <laughs> bir takım şeyler gelişti. Neler gelişti bir takım Kerem. <laughs> Verecek cevabı yok adamın. Her şeyi perdelemek istiyor, gizlemek istiyor. Şey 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 gülüyor. Bazı şeyler özel, bu da özel. <laughs> Ve arkasından da bu lafı Allah'tan aklına geldi. Bazı şeyler özel, köşeye sıkıştı, bu da özel dedi. Ve hiçbir şeye cevap vermemiş oldu. Gazetecilerin birisi hemen atıldı tabii. Ya bizim bu genç meslektaşlarımıza helal olsun. Bazen dediğim gibi kızıyorum ama bu çocuklar, oradaki çocuklar hakikaten harika. Burada Kerem'le röportaj yapar. Maldivler'de başlamadı mı yani diye bir arkadaş sordu. Güzel soru. Maldivler'de başlamadı yani.
Uzun bir zaman oldu mu bari diye soruyor çocuk, ne desin? Bence şey şey, bence şey şey, yok Maldiv değil dedi. Bence şey şey dedi. Ve Kerem Bürsin, ya Kerem harikasın ya. Harikasın. Ama hiçbir şey söylemeden 10 dakika orada ayakta röportaj verdi ama sonuçta hiçbir şey yok. Fakat şu ortaya çıktı tabii. Hiçbir şey yok derken yani aşkın varlığını kabul etmiş oldu Kerem Bürsin de. Dolayısıyla Hande Erçel de kabul etmiş oldu gazetecilerin karşısında, kamuoyunun karşısında. Hiç değilse bu röportaj bu işe yaradı. Yoksa dediğim gibi hiçbir sorunun cevabını alamadık. Kerem Bürsin'le böyle konuşarak zaten bir yere varamazsın. Çocuk çok heyecanlı ve bildiklerini de unutuyor, Türkçe olarak söylüyorum. Ağzındaki maske falan falan olacak şey değil. En iyisi bırakalım biz onları. Meslektaşlarıma söylüyorum. Bırakalım biz onları. Onlar kendi iyi niyetleriyle canlı yayın açsınlar. O canlı yayında her şeyi anlatır Kerem diye düşünüyorum. O zaman sular seller gibi, bülbül gibi konuşuyor. Peki arkadaşlar, eğer şey şey olursa şey şey olursa şey şey olur. Unutmayın ha, çok önemli. Beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz kanalıma lütfen abone olun, olur mu? Sevgiyle. Bana iyi geceler, uykum çok geldi. Hadi bakalım, görüşürüz.